Aşağıdakilerden hangisi Kopenhag Zirvesi'nde ilk defa insan hakları arasında sayılmıştır? Cevap: Özel mülkiyet hakkı. Aşağıdaki işlerden hangisinde grev yapılabilir? Cevap: Gıda üretim tesisleri. Anayasamızdaki ailenin korunması ve çocuk hakları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Ailenin korunmasında ve çocuk haklarının tanınmasındaki haklar sadece Türk vatandaşlarının yararlanabileceği haklardandır. Herkes mülkiyet ve miras haklarına sahiptir. Bu haklar ancak nokta nokta amacıyla nokta nokta ile sınırlanabilir. 1982 Anayasası'na göre yukarıdaki boşluklara sırasıyla gelmesi gerekenler aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Kamu yararı, kanun. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mahkeme yapısının başvuruları incelenmesi sürecindeki fonksiyonları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Cevap: Tek hakimin verdiği kararlar kesin değildir. En son Güney Sudan Devleti'nin dahil olmasıyla üye devlet sayısı 193 olduğu topluluğun adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Birleşmiş Milletler Genel Kurulu. 1. Tarım reformunun uygulanması. 2. Büyük enerji ve sulama projeleri ile iskan projelerinin gerçekleştirilmesi. 3. Yeni ormanların yetiştirilmesi. 4. Özel şirketlerin kurulması. Yukarıda yer alan durumların hangilerinde kamulaştırma bedellerinin ödenme şekli kanunla gösterilir? Cevap: 1, 2 ve 3. Anayasa Mahkemesi'ne yapılacak bireysel başvuru şartlarından hangisi doğru değildir? Cevap: Başvuru yapabilmek için olağan kanun yolları tüketilmemiş olmalı. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar çeşitleri arasında yoktur? Cevap: Ara karar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu üyelerinin belirlenmesinde aşağıdakilerden hangisine öncelik tanınır? Cevap: Kadın milletvekilleri. Bir kişi, kurum ya da bir şey üzerinde gerekçelendirilmiş bir iddia veya talep olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Hak. Helsinki Nihai Senedi hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Cevap: Avrupa'daki insan hakları konusundaki son açıklamasıdır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu görevleri bakımından aşağıdaki hangi yetkiye sahip değildir? Cevap: yargısal denetim yapmak. 1982 Anayasası'na göre çalışma özgürlüğü hakkı aşağıdaki hangi haklardandır? Cevap: negatif statü hakkı. Aşağıdaki hangi durum anayasada yer alan zorla çalıştırma kapsamında sayılır? Cevap: angarya durumunda çalışma. Aşağıdakilerden hangisi sözleşmeye ek 16 nolu protokolde belirtilmiştir? Cevap: Bakanlar Komitesi dışında ayrıca ulusal yüksek yargı organlarına da danışma görüşü isteme yetkisi tanır. Dilekçe hakkının kullanılmasına ilişkin olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na gönderilen dilekçeler, komisyonca kaç gün içinde incelenerek karara bağlanır? Cevap: 60. İnsan ve özgürlüğünün ancak toplum içinde değer kazanacağını ileri süren düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Louis Bonald. İnsan haklarının ilk defa açıkça uluslararası hukuka konu olmasını sağlayan belge aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Birleşmiş Milletler Şartı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde ölüm cezasının kaldırılması hangi sözleşme maddesiyle düzenlenmiştir? Cevap: Ek 6 ve 13 nolu protokoller. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'in halen aktif olmayan bir organıdır? Cevap: Vesayet Konseyi. Sendika kurma hakkı aşağıdaki hangi sebepten sınırlandırılamaz? Cevap: özel sağlık. Bir yüksek sözleşmeci taraf, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni nokta nokta yıllık bir sürenin geçmesinden sonra ve Avrupa Konseyi Genel Sekreterine 6 ay önceden sunulacak bir ihbarla feshedebilir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tanımlar? Cevap: 5. Afrika İnsan ve Halkların Hakları Sözleşmesi yürürlüğe girdiği tarih aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: 1986. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu üstlendiği görevleri yerine getirmek amacıyla yardımcı organlar kullanır. Aşağıdakilerden hangisi bu organlardan biri değildir? Cevap: Evrensel İnsan Hakları Mahkemesi. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde yargı yetkisine dahil alanlardan anlaşılması gereken uluslararası hukuk tarafından belirlenmiş ve sınırlandırılmış olan söz konusu denetim nokta nokta alanıdır. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap: egemenlik.
Uluslararası alanda genel kabul gören insan hakları konusundaki gelişmeleri izlemek aşağıdakilerden hangisinin görevleri arasında yer almaktadır? Cevap: Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu. Aşağıdakilerden hangisi anayasamıza göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgi edinme ve denetleme yollarından biri değildir? Cevap: Meclis yargılaması. 1. Yaşama hakkı. 2. Eğitim hakkı. 3. Din ve vicdan özgürlüğü. 4. Mülkiyet hakkı. Yukarıdakilerden hangileri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin uygulamada çekirdek hak olarak tanımladığı haklardandır? Cevap: 1 ve 3. Temel bir hak olarak vatandaşlık ilk kez hangi belgede yer almıştır? Cevap: İnsan Hakları Evrensel Bildirisi. 1974-2005 yılları arasında 1503 usulüyle 84 inceleme yapan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nun ilk incelemeyi 1981-1984 yılları arasında hangi ülke hakkında yapmıştır? Cevap: Afganistan. Aşağıdakilerden hangisi bilgi edinme kanununa göre bilgi edinme hakkına sahip değildir? Cevap: Türkiye'de faaliyette bulunmayan yabancı tüzel kişiler. İnsan Hakları Yüksek Komiseri ... yıllık süre için Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafından atanır. Yukarıdaki boşluğa gelen doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: 4. Her türlü ayrımcılığı yasaklayan bu protokol 4 Kasım 2000 tarihinde Roma'da imzaya açılmış, 1 Nisan 2005 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Bu protokol aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Ek 12 nolu protokol. Anayasada hangi yılda yapılan değişiklikle memurlar ve diğer kamu görevlilerine toplu sözleşme yapma hakkı tanınmıştır? Cevap: 2010. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre mağdur kavramı ele alınırken kullanılan türlerden biridir? Cevap: Dolaylı mağdur. Yasama organının yürürlüğe koyduğu bir kanun, bir temel hak ve özgürlüğe müdahale sonucunu doğurduğunda, bu kanun düzenlemesini iptal etme yetkisi aşağıdaki kurumlardan hangisindedir? Cevap: Anayasa Mahkemesi. Çalışma hakkı ve ödevi 1982 Anayasası'nın kaçıncı maddesinde düzenlenmiştir? Cevap: 49. madde. Devletin müdahale etme yetkisini toplumun ortak olarak kabul ettiği ahlaki değerlerin korunmasına yönelik olan temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasında kullanılan ölçüt aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Kamu ahlakı. Aşağıdakilerden hangisi sosyal haklardan değildir? Cevap: Özel teşebbüs kurma özgürlüğü.
Uygar toplumların pek çoğunda kişilere devletçe düzenlenen ve korunan bazı haklar tanınmıştır. Colliard'a göre bu hakların bütününe verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kamu özgürlükleri. Aşağıdakilerden hangisi Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nde belirtilen doğal haklardan biri değildir? Cevap: İnanç. 1. Temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanması. 2. İktidarın belirlenmesinde hukuka uygun demokratik yolların belirlenmesi. 3. Demokratik ve hukuka uygun yollardan iktidara gelen gücün devamında da demokratik şekilde devam etmesi. 4. İktidar açısından egemenlik gücünün çoğunluk yararına kullanılması. Yukarıdakilerden hangisi demokratik düzende yer alması gereken özelliklerdendir? Cevap 2 ve 3. Ölçülülük ilkesine aykırı alınacak olan sınırlama tedbiri anayasanın hangi maddesine aykırılık teşkil eder? Cevap 13. madde. Aşağıda yer alan kişilerin hangisine derneklere üye olma ve dernek kurma sınıflandırılmaları getirilmektedir? Cevap: devlet memurları. Temel hakların sınıflandırılmasında alınacak önlemin kullanılacak aracın, amacın gerçekleştirilmesi bakımından uygun olması gereklidir. Aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilidir? Cevap: elverişlilik ilkesi. Konut dokunulmazlığı hakkının negatif statü haklarından bir tanesi olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: devletin kişiye tanıdığı bu hakkı ihlal edememesi. Aşağıdakilerden hangisi İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin görevlerinden biridir? Cevap: İnsan hakları konusunda inceleme ve eğitim çalışmaları yapmak. Yeni teknolojik gelişmelerin insan onuruna aykırı bir şekilde kötüye kullanılması tehlikesine karşı ortaya çıkan insan hakları kategorisi hangisidir? Cevap: dördüncü kuşak haklar. 1. Sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak. 2. Düzenli ve sağlıklı kentleşmeyi gerçekleştirmek. 3. Yargılama görevinin hakkıyla yerine getirilmesi. 4. Suç soruşturma ve kovuşturması. 5. Kamu mallarını korumak. Yukarıdakilerden hangileri yerleşme özgürlüğünün sınıflandırılabileceği durumlardandır? Cevap 1, 2 ve 5. 1. Mülkiyet hakkı. 2. Din ve vicdan özgürlüğü. 3. Mutluluğu arama hakkı. 4. Sağlık hakkı. Yukarıdakilerden hangileri 1776 Amerikan Bağımsız Bildirgesi'ne göre insanın sahip olduğu vazgeçilmez haklardandır? Cevap 1 ve 3.
Doğal haklara sahip bireyin haklarını korumakla yükümlü bir devlet düşüncesini savunan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: John Locke. Aşağıdakilerden hangisi bireysel hak ve özgürlüklerdendir? Cevap: Özel mülkiyet hakkı. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nın 50. maddesinde yer alan çalışma şartları ile ilgili olan maddedir? Cevap: Kimse yaşına, cinsiyetine ve gücüne uymayan işlerde çalıştırılamaz. Aşağıdakilerden hangisi Jürgen Habermas'ın insan hakları sınıflandırılmasına göre bireysel özgürlük haklarındandır? Cevap: Özgür iradeyle evlenme hakkı. Aşağıdakilerden hangisi temel hak ve özgürlüklerin kullanımının tamamen veya kısmen durdurulması durumunda bile dokunulmayacak hak ve özgürlüklerindendir? Cevap: Din, vicdan, düşünce ve kanaatleri açıklamaya zorlamama. 1. Tarım reformunun uygulanması. 2. Büyük enerji ve sulama projeleri ile iskan projelerinin gerçekleştirilmesi. 3. Yeni ormanların yetiştirilmesi. 4. Özel şirketlerin kurulması. Yukarıda yer alan durumların hangilerinde kamulaştırma bedellerinin ödenmesi şekli kanunla gösterilir? Cevap: 1, 2 ve 3. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nın 13. maddesinde 2001 yılında yapılan değişiklik öncesinde yer alan genel sınırlama sebeplerinden biri değildir? Cevap: Sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak. 1. Genel sağlık ve genel ahlakın korunması. 2. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünün korunması. 3. Devlet sırrı olarak usulünce belirtilmiş bilgilerin açıklanmaması. 4. Kanunun öngördüğü meslek sırlarını koruması. Yukarıdakilerden hangileri düşünceyi açıklama ve yayma hürriyetinin sınırlandırılabileceği durumlardandır? Cevap: 2, 3 ve 4. Aşağıdakilerden hangisi Jellinek'in sınıflandırılmasına göre aktif statü haklarındandır? Cevap: Dilekçe hakkı. İnsan haklarının ilk defa açıkça uluslararası hukuka konu olmasını sağlayan belge aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Birleşmiş Milletler Şartı. Konut dokunulmazlığı hakkı anayasanın hangi maddesiyle koruma altına alınmıştır? Cevap: 21. madde. Bireysel hak ve özgürlüklerin devletlere karşı koruma altına alındığı en etkin insan hakları belgesi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Ülkemizde olağanüstü durumlarda kanunun yanı sıra aşağıdakilerden hangisiyle temel hak ve özgürlükler sınıflandırılabilir? Cevap: Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi.
İnsanın maddi ve manevi kişiliğine saygının anlam kazanması nokta nokta zorunlu kılar. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap: İnsan onuruna saygıyı. İnsan haklarının temel haklara dönüşmesi için aşağıdakilerden hangisi gereklidir? Cevap: İnsan haklarının evrensel olması. Evrensel düzlemde bir örgüt kurulmasına ilişkin kesin kararının deklare edildiği bildiri aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Genel Güvenlik Hakkında Moskova Bildirisi. Hiç kimse kanunen tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamaz. Bir kimseyi kanunen tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarma sonucunu doğuran yargı yetkisine sahip olan üstün merciler kurulamaz. 1982 Anayasası'ndaki bu temel hak ve ödev Anayasası'nın aşağıdaki madde başlıklarından hangisinde düzenlenmiştir? Cevap: Kanuni hakim güvencesi. Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti hangi durumda hakim kararıyla kısıtlanabilir? Cevap: Suç soruşturması veya kovuşturması. Orta Çağ'da devleti sınıflandırılmasını, bireyin devlet karşısında güçlü kılınmasını sağlayan gelişmelerden biri aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Hristiyanlık. 1. Mahkemelerce verilmiş hürriyeti kısıtlayıcı cezaların ve güvenlik tedbirlerinin yerine getirilmesi. 2. Genel sağlık ve genel ahlakın korunması. 3. Toplum için tehlike teşkil eden bir akıl hastası, uyuşturucu madde veya alkol tutkunu, bir serseri veya hastalık yayabilecek bir kişinin müessesede tedavisi. 4. Bir küçüğün gözetim altında ıslahı veya yetkili merci önüne çıkarılması için verilen bir kararın yerine getirilmesi. Yukarıdakilerden hangileri Anayasanın 19. maddesine göre bir kişinin hürriyetinden yoksun bırakabileceği durumlardandır? Cevap: 1, 3 ve 4. İnsan hakları kavramının kullanıldığı ilk resmi belge aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi. Herkes mülkiyet ve miras haklarına sahiptir. Bu haklar ancak nokta nokta amacıyla nokta nokta ile sınırlanabilir. 1982 Anayasası'na göre yukarıdaki boşluklara sırasıyla gelmesi gerekenler aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Kamu yararı, kanun. Olağanüstü hallerde Cumhurbaşkanı olağanüstü halin gerekli kıldığı konularda 104. maddenin 17. fıkrasının 2. cümlesinde belirtilen sınırlamalara tabi olmaksızın Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir. Kanun hükmündeki bu kararnameler resmi gazetede yayımlanır, nokta nokta meclis onayına sunulur. 1982 Anayasası'na göre yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap: Aynı gün.
Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'ni Türkiye hangi tarihte imzalamıştır? Cevap: 15 Ağustos 2000. 1. Yaşama hakkı. 2. Eğitim hakkı. 3. Din ve vicdan özgürlüğü. 4. Mülkiyet hakkı. Yukarıdakilerden hangileri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin uygulamada çekirdek hak olarak tanımladığı haklardandır? Cevap: 1 ve 3. Aşağıdakilerden hangisi Karel Vasak sınıflandırılmasına göre 3. kuşak haklardandır? Cevap: Gelişme hakkı. Hakkın kullanılmasının zorlaştırılması, ortadan kaldırılması gibi müdahale edilmesi halinde o temel hak ve özgürlüğün anlamının yitirildiği durumlarda aşağıdaki ilkelerden hangisi ihlal edilmiş olur? Cevap: Öze dokunma ilkesi. Süreli ve süresiz yayın hakkı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Cevap: Süreli ve süresiz yayın hakkı Anayasanın 28. maddesinde düzenlenmiştir.